Mazlum, ne haber?
İyidir. Hoş geldin Selin.
Ne o, mesai bitti mi? Oturdum böyle.
Kapalı Selin. Oturdum ben de, ne yapayım?
Nasıl kapalısınız ya? Mesut nerede? Beni buraya çağırdı.
Kendi girdi, beni bile almadı. Kapattırdı mekanı da. Hep zarardayız yani. Bildiğin gibi değil.
<laughs> Allah Allah. O ne yapıyor ki mutfakta? Kolay gelsin.
Gel gel gel. Erkencisin.
Sen ne yapıyorsun? Mutfağa neden girdin? Hayırdır?
Baş başa bir şeyler yeriz diye düşündüm.
Aa.
Öyle yani, büfe işi falan olmasın, ev yemeği gibi. Kendim hazırlayayım dedim.
Allah Allah. Ya senin böyle marifetlerin var mıydı Mesut?
Bir şey içimden gelince biliyorsun kimse tutamaz beni. Bir 10 dakikaya oturuyoruz, her şey hazır.
Tamam, ben de yardım edeyim diyeceğim ama pek bir iş kalmamış.
Sen masayı aç masayı. Bak tabaklar şurada, al tabakları, al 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 al.
Tamam, tamam, tamam aldım.
<laughs> İndirin.
Eline sağlık. Her şey harika.
Afiyet olsun.
Ay çıksana ya. Hı.
Ne yapıyorsun sen?
Bir saniye. Hı, fotoğraf çekiyorum. Hı, gülümse. <laughs> Aslında video mu çekseydik? Hadi neyse, şimdi bak ben gitsem, anlatsam. Desem ki koskoca Mesut komiser oturdu bana elleriyle yemek hazırladı. Hem de böyle baş başa. Mekan kapatmalar falan. Nasıl inandıracağız insanları?
Ya ne insanları ya, bırak inanmasınlar.
Var mı bir isteğiniz, bir ihtiyaç, bir eksik?
Mazlum. Bak bir şey konuşuyoruz, rahat bırak artık, hadi. Ne diyordum ya? Ha, biz bazı şeyleri görünsün diye yapmıyoruz Selin Hanım. Eşimizi ağırlıyoruz şurada. Milleti şahit mi yazdıracağız?
Eşimiz derken yani eşimiz dostumuz manasında değil mi? Doğru, doğru.
Yok, o manada değil. Eşim olarak yani. Yani bir eşim olacaksa, hatta varsa yani. Bu dünyada benim bir eşim varsa, yanında yürüyeceğim, koşacağım, belki sadece duracağım. İşte o sensin.
Bunlar çok büyük laflar. Mesut nereden çıktı şimdi bunlar? Niye böyle birden coştun bilmiyorum ama gerek yok böyle şeylere.
Gerek var diye değil. İçimden geldi. Büyüğünü küçüğünü bilmiyorum. Bunun bir adı olur mu yani? Bir ara niyetlenmiştik yani. Yani işte. Tekrar olur mu bilmiyorum. Ama benim eşim sensin. Kusura bakma. Dur şunları alayım ben, tatlı falan. Tatlı getireyim.
Allah Allah.
Ver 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 tabii. Ver.
Şunları da getireyim mi?
Otur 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 otur.